Cehennem nasıl bir yer biliyor musun Despina? Bütün sevdiklerin ölüyor. Sen kalıyorsun. İşte öyle bir yer.
Evlatlarının ölümünü göreceğini anladığın gün hiç düşünme çek sık kafana. Sakın elin titremesin dedi.
Ne yapacağım ben bu kızla bilmiyorum usta. İki yıldır yatıyoruz Poyraz, kalkıyoruz Poyraz. Ne bu?
Abim.
Adamın kefenini açtık.
Abim yaşıyor.
Adamı gömdük. Üstüne toprak attım ben.
Yaşıyor diyorum, yaşıyor.
Ya nereden biliyorsun?
Bilmiyorum, bir şey bilmiyorum. Öyle hissediyorum.
Poyraz öldü. Artık şunu kabul et.
Poyraz Karayel yeni sezonuyla Ekim'de Kanal D'de başlıyor.